Yadın, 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 yadın. Yanarım, yanarım, yanarım. Kavurur, ateşim seni de beni de bela. Aa, bela. Bela. Sesindir, bela. Bela. Saat sabahın saat kaç? Saat yedi çeyrek G geçiyor. Yanımda duran vatandaş, sabah köründe daha tavuklar bile uyanmamış gibi kapımda da yandı. Gidiyor dedi. Kaçta geldi? Bilmiyorum. Beş buçuk mu? ya. Ondan sonra Cima dedi gidiyor. Nereye? Önce İstanbul'a ondan sonra Tekirdağ. Karpuz yemeye gidiyor. Nereye Hani gidiyor kaç? Açık yavaş git. Basmıyorum ki oğlum. Açık yavaş git ben korkuyum. Buradan gidiyoruz. Herkese günaydın. Allah sağlık, huzur, mutluluk. Sevdiklerimizle beraber uzun bir ömür versin abi, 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 ya, diyoruz. Amin, diyoruz. Amin diyoruz. diyoruz. Günaydın <laughs> bu <laughs> Siz ona bakmayın. kafa gidiyor onun. Yani Gel kendinize iyi bağlayın,